Etkinlik adına yorum.
Etkinlik Ya sunuculara ayrıca bayıldığımı öncelikle belirtmek istiyorum. Çok eğleniyoruz. Kaynaştırma oturumundayız. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Çok güzel bir etkinlik oluyor. Çok eğleniyoruz. Harika.
Yiğit Şener.
Evet.
Etkinlik hakkında yorumu.
Etkinliği beğendim. Herkes memnun gözüküyor. Konuşmacılarımız da iyi. KÖF temsilcisinin oyunu da gayet iyi gözüküyor. Güzel. Konser salonumuz da gayet iyi.
Kardeş topluluğumuzu yalnız bırakmayalım dedik, geldik. Çok da güzel bir etkinlik. Tasarımlar, konuşmacılar, yemekler <laughs> çok güzeldi. Ellerine sağlık tüm organizasyon ekibi.
Çankaya ve Gazi'nin profesyonelliğini etkinlikte de somut bir şekilde görmüş oluyoruz. Bu etkinlikte emeği geçen başta yönetim kurulları, daha sonrasında işte kendi ekip arkadaşlarına çok teşekkür ederim.
Öncelikle emekli olaraktan gelmiş olduğum ilk etkinlik değil, ikinci etkinlik. Ama çok zevkli, o yüzden geliyorum hala. Güzeldi abi, bayağı iyi yapmışsınız.
Teşekkürler. Sizden alalım.
Bu benim ikinci TR etkinliğim. Ve mükemmel geçiyor, evet.
Etkinlik harika. Ben çok keyif alıyorum. Ev sahibim Çankaya Üniversitesi ve Gazi Üniversitesi ekibine çok teşekkür ederim. Harika.
Etkinlik çok güzel bir etkinlik. Çankaya Üniversitesi'ne çok tatlı. Sponsorları da beğendim.
Nasıl hareket ama? Nasıl hareket?
Süper gidiyor. IEEE ile kalın.